Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet, bu videomda sizlere bir oyun tanıtacağım. Öncelikle bunlar bilgi amaçlı, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu videomda sizlere yeni bir oyun Metaverse yapı tanıtacağım. Adı Fishing Master. Türkçesi balık tutma ustası. Oyunda mantık şu. Oynamak için oyun jetonu alıyorsun. Jetonlar ile top ve mermi satın alıyorsun. Bunlarla balık avlıyorsun ya da vuruyorsun. Vurduğun balıklardan jeton kazanıyorsun. Bu jetonları ister satıp paraya çevirebilirsin ve geri cüzdanına alabilirsin. İstersen oyunda yeni seviyeler için daha çok kazanmak için harcayabiliyorsun. Yine oyun içinde başkalarından NFT alabilirsin veya başkalarına NFT satabilirsin. Kısaca oyna, eğlen, kazan üzerine inşa edilmiş bir Metaverse oyun. Evet, yeni bir proje olmasına rağmen olağanüstü bir artış yaşamıştı bunun token'ı arkadaşlar. Oyunun tatlı tarafı şu ki vurduğunuz balık ve ejderhalardan token kazanıyorsunuz. Yani oyna kazan mantığı burada söz konusu. Şimdi burada oyunun web sitesine baktığımızda oldukça renkli ve güzel, önemli ölçüde emek harcanmış. Grafikleri bayağı güzel. Zaten oyuna girdiğimizde de göreceksiniz. Yine buradaki tüm linkleri videonun altında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Yine şuradaki link üzerinden aşağıya gittiğimizde bütün bağlantılar var. Bu bağlantı adreslerini de sizlerle paylaşacağım. İşte burada arkadaşlar bilgi, yine manuel cüzdana aktarma, Twitter, Discord, Telegram ve linkler hepsi mevcut. Hem burada site üzerinde mevcut hem de dediğim gibi videonun altında bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi oyuna bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle CoinMarketCap üzerinde baktığımızda burada da arkadaşlar oyunun listelendiğini görüyoruz. Oyunda henüz grafikler yok şu an itibariyle çünkü 0.1 dolara yani 1 sente token'ı arkadaşlar sabitlenmiş durumda. Şimdi buraya tıkladığımızda ki dediğim gibi bu linki de size vereceğim. Tıkladığımızda arkadaşlar burada tanıtım bölümüne geliyoruz. Oyun ile ilgili bütün burada tanıtımlar mevcut. Öncelikle sadece 10 dolardan başlayan fiyatlarla burada balık yakalanabiliyor ki burada 1 sente de dediğim gibi mermi alabiliyorsunuz. Karınızı verimli bir şekilde kazanmak için farklı top türleri alabiliyorsunuz. Herhangi bir gerçek zamanlı oturumda 3 çevrim içi oyuncu ile yarışıyorsunuz.
Olta mermilerinizi yeniden doldurmak için yine FMC harcıyorsunuz ve balıkçı mermilerinizi FMC'ye çevirebiliyorsunuz. Kör kutudan sonsuza kadar yeni top NFT'leri alabilirsiniz. Topları yükseltebilirsiniz ve bu şekilde oyunda daha da aktif olabilirsiniz. Gücünüz artar ve daha çok burada token, jeton kazanabilirsiniz. Pazardaki diğer oyuncularla güçlü top NFT'leri satın alabilirsin veya onlara yine burada kazandıklarını da buradaki oyunculara satabiliyorsunuz. Yani interaktif bir şekilde oynanıyor. Şimdi oyunun nasıl oynandığına geldiğimizde burada arkadaşlar kılavuzumuz da var ama ben video üzerinde de size anlatacağım. Oldukça basit, yani oyun gerçekten arayüz anlamında oldukça basit. Burada ayrıntıları beraber göreceğiz. Öncelikle buradan arkadaşlar yani oyuna nasıl bağlantı kuracağız, oyunu nasıl oynayacağız ona bakalım. Evet arkadaşlar, burada Play Game kısmına geliyoruz. Play Game'e tıklıyoruz ve burada cüzdanı bağla var. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Burada öncelikle cüzdanımızda arkadaşlar Binance Smart Chain olması gerekiyor. BNB olması gerekiyor. Buradan hemen cüzdanı bağla diyoruz. Hangi cüzdanımız? İşte MetaMask cüzdanımız burada ekli olması gerekiyor. Şimdi gerekli izinleri vereceğiz. Evet, bağla diyoruz. Evet, imzamızı atıyoruz ve bağlantıyı sağladık. Bağlantıyı sağladıktan sonra şurada Canon kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi şu bölgede envanterler bulunuyor, toplar bulunuyor. Bu topları bu tarafa arkadaşlar aktarıyoruz. Ben zaten daha önceden iki tane aktarmışım ve burada gerekli onayı tekrar veriyoruz. Onayı verdikten sonra bunlar envanterimize eklenmiş oluyor. Geri gidiyoruz. Geri gittikten sonra şurada mermiye geçiyoruz. Mermileri de arkadaşlar dolu mermileri var. Yani bunu eğer İngilizce oynarsanız şöyle evet burada gördüğünüz gibi hemen İngilizce kısmı da geldi. Hemen Türkçe çevirelim. Dolu mermileri buradan hemen mermilerimizi de satın alıyoruz. Burada onayla diyoruz. Cüzdanımızı bağladığımız için buradan istediğimiz satın alma işlemini yapıyoruz. Yani burada oldukça basit. Yani bir taraf top seçiyoruz. Topları seçtikten sonra onlara mermi alıyoruz ve mermilerimiz hazır. Sonrasında da arkadaşlar ne yapacağız? Geleceğiz burada. Sonrasında start diyoruz. Start dedikten sonra oyunun içine arkadaşlar an itibariyle girmiş bulunuyoruz. Şu anda oyundayız. Buradan hemen bir boşluğa tıklayıp arkadaşlar başlangıç yapabiliriz. Burada istediğimiz balığın üzerine geliyoruz. Yani hangisini vurmak istiyorsak üstüne geliyoruz. Üstüne geldikten sonra görmüş olduğunuz gibi evet atışlar başladı ve bu şekilde Avlanma başlıyor görmüş olduğunuz gibi. Ve burada arkadaşlar oyunumuz bu şekilde oynanıyor. Evet, yani oyun oldukça basit. Top alıyoruz, mermi alıyoruz ve burada balıkların üzerini işaretliyoruz. İşaretledikten sonra atış gerçekleşiyor ve bu şekilde oyun başlamış oluyor. Karşımızda 3 kişiyle yarışıyoruz ve burada arkadaşlar yarıştıkça token kazanıyoruz. Bu kazandığımız tokenları da istersek kullanabiliriz. Oyun içinde kullanabiliriz. İstersek bunları oyunculara satabiliriz. Oyunculara satıp kendimiz bunları tekrar cüzdanımıza para olarak aktarabiliriz. Evet, oyun bu kadar. Evet, gayet zevkli bir oyun arkadaşlar. Oyna, eğlen, kazan stratejisi ile hazırlanmış arayüzü de gerçekten başarılı bir oyun olarak görülüyor. Oyun hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bu oyunun Twitter hesabı var. Yeni olmasına rağmen baktığımızda 14.500 takipçiye ulaşmış durumda. Takipte kalabilirsiniz Twitter tarafında gelişmelerden haberdar olmak amacı ile. FMC oyun içinde kullanılan bir token. FMC 0.01 USD'ye yani 1 sente sabitlenmiş. Burada Master Token ise yönetişim token'ıdır. Yakında lansmanı olacak arkadaşlar. Lansmanı Mayıs gibi planlanıyor. Baktığımızda burada DAO tarafında %25, Advisor tarafında %10, Dev Token tarafında %15, Marketing 1 kısmında %10, Marketing 2 kısmında %10, Airdrop tarafında %20 ve Market Making tarafında %10. Totalde 43 milyon 990 bin adet token var burada arkadaşlar Master Token tarafında. Bu videomuzda Fishing Master yani Türkçesi balık tutma ustası oyununu tanıdık arkadaşlar. Gerekli linkler videonun altında bulunuyor. Videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Yine yeni videolarda, yeni tanıtımlarda görüşmek üzere. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.